Neredeyse iki bin yirmi ikinin yarısını bitirdik. İyisiyle kötüsüyle bir yarım yılı geride bıraktık. altı ay içinde çok güzel oyunlar oynadık, eğlendik ve coştuk. Ama gülümsemelerimiz, coşkularımız ve eğlencelerimiz hep buruktu. Aklımız başka yerde, gözlerimiz de farklı yerlere bakıyordu. Gönlümüzden de tek oyun geçiyordu. G T A altı. G T A altı sanki gönüllerin oyunu olmuş gibiydi. Hala resmi bir duyuru, resmi bir görüntü bekliyorduk. Sızıntılar bir nebze de olsa içimizdeki alevi söndürüyordu. Şu anda yine bir sızıntıyla karşı karşıyayız. Birkaç videoda söylemiştim. G T A altı fragmanı veya teaser'ı bu yıl sonuna kadar kesinlikle gelecek demiştim. Ve bir sızıntıya göre bu teaser yolda. Uzun süredir G T A altı fragmanını bekliyoruz ve iki farklı içerik üreticisine göre oyunun ilk resmi fragmanı yakında gelecek. G T A altı fragmanı biri müzisyen, biri de aktör olan iki YouTuber'a göre yakın dönemde gelebilir. Rockstar'ın on yıldır beklenen oyunu, özellikle resmi duyurudan sonra dedikoduların odağında olduğu bir gerçek. Öyle ki oyunun hayranları gerçek parayla G T A altı konumu üzerine bahis oynuyorlar. Biz de bir bahis mi atsak ortaya, ne yapsak? G T A altı fragmanı bu yıl gelecek diyenler yorumlara iki bin yirmi iki yazsınlar. Hayır, bu yıl gelmez diyenlerse Memik beşe yazsınlar. iki bin yirmi iki sonuna kadar fragman gelmezse kazanan gruba bir çekiliş yaparız. G T A altı fragmanı ay sonunda duyurulabilir mi? Crypto doksan doksan beş isimli müzisyen ve YouTube kullanıcısı Twitter hesabında G T A altı geliyor isimli bir paylaşım yaptıktan sonra elinde tuttuğu Rockstar amblemini göstermiş, ardından YouTube kanalının banner kısmına G T A altı logosu yerleştirmişti. Hayranlar kendisini pek ciddiye almasa da ardından resmi Rockstar hesabının Crypto doksan doksan beşi takip ettiği ortaya çıkmıştı. Bahsi geçen YouTuber'ın abone sayısı iki milyon aboneye yakın. Ardından sahneye bu kez El Nitro elli altı isimli YouTuber çıktı. Crypto doksan doksan beş ve çeşitli G T A altı leak hesaplarıyla Twitter üzerinden etkileşime giren El Nitro, Crypto doksan doksan beş'le ortak çalıştıklarını, müzisyenin G T A altı müziklerini besteleyeceğini ve G T A altının ilk resmi fragmanının çok yakında geleceğini belirtmişti. Ardından bilmece gibi konuşmaya devam ederek tek şehir, iki farklı dönem ifadesini kullanmıştı. Bu iki YouTuber arkadaşın tamamen asılsız iddialarla sırf gündem yaratmak ve biraz eğlenmek için ortamı kızıştırıyor olma ihtimalleri bir hayli yüksek. O yüzden şu anlık kemerleri bağlayıp gelecek haberlere bakalım. Resmi duyuruları da sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ama tahminimce en az iki ay boyunca resmi bir duyuru gelmeyecektir. Yani en azından teaser'a kadar ya da fragmana kadar. Gerçi fragmandan önce kesinlikle bir teaser yayınlayacaklardır. Teaser'ın ne zaman geleceğini de söylemiştim. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar kesinlikle bir teaser göreceğiz. Ha otuz saniye, ha bir dakika, G T A altıdan kesinlikle bir video elimizde olacak. Elimizde bir video olmasa bile bir fotoğraf olsa keşke diyoruz. Bakalım iki bin yirmi ikinin bitmesine daha altı ay var. altı ay zamanları var. Umarım iki bin yirmi ikinin sonuna kadar bir şeyler yayınlarlar, değil mi? Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.